Tabii ben kimim? Ben öncelikle yine bahsettiğiniz gibi Bursa'nın Uludağ'ın arkasında kalmış küçük bir ilçenin, Harmancık ilçesinde doğmuş, büyümüş.
Ay ne kadar güzel.
Lise hayatını kısmen Kütahya Tavşanlı'da, kısmen de Bursa'da tamamlamış.
Çok güzel başkanım.
Dolayısıyla kamu hayatına başladıktan sonra sivil toplum kuruluşlarıyla buluştuk. Yaklaşık 35 yıldan beri sendikacılık yapıyorum.
Ay ne kadar güzel.
Türkiye'nin çok önemli bir kurumu olan Türk Hava Kurumu gibi Atatürk'ün istikbal göklerdedir diye bahsettiği kurumun hem genel merkezde yönetiminde bulundum hem de Bursa'da şube başkanlığını yapıyorum.
Maşallah.
Geçtiğimiz dönemlerde yine 2014 yılında Harmancık ilçesinde belediye başkanı adayı oldum. 2018'de aday adayı oldum.
Oh. <laughs>
Bu kamu hizmetlerini yaparken ara ara böyle istifa edip bazen siyasete giriyoruz.
Siyasette vardı, evet. <laughs>
Ama ağırlık benim sivil toplum kuruluşu çalışmalarım daha ön planda.
Ne güzel.
Eş zamanlı, evet, bu konuda biraz çok farklı bir yelpaze var.
Başkanım da yok yok bu arada. <laughs> Maşallah. Hı hı.
2019'da Bursa'mızın güzide bir kurumu olan, gerçekten 37-38 yıllık bir geçmişi olan, dağ kültürünü anlatan, Yörük ve Türkmen kültürünün tek temsilcisi, yani Bursa'nın yerleri dediğimiz biz Uludağlıları temsil eden Dağ-Der'de Genel Başkan adayı oldum.
Şimdi ben